Evet, S A.
Merhabalar.
<clears throat> Arkadaşlar hepinize merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Tekrardan düzenli videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an bir dereceli maçımda girdim. Plat dört ligindeyim. Zaten liglerde sıfırlandı şu anda. Öyle takılmalık vesaire takılıyoruz. Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar umarım keyfiniz yeriniz ki
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine.
Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir inşallah, bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Haydi bakalım maça geçelim. Güzel ve eğlenceli bir maç yine tekrardan bizi bekliyor gibi gözüküyor. Evet, maçımız başladı. Şöyle hemen ilk itemimizi alalım. Karşıdaki takımları görmüşsünüzdür arkadaşlar. Şöyle yeniden göstereyim. Ghost'lu bir duyumuz var. Karma ve Zeri ikilisi olacak. Oldukça hareket hızı yüksek şampiyonlar. Bilerek buzul takviyesi girdim. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şimdiden keyifli seyirler. Evet, hemen şöyle bir seriden ormancımıza yardım ediyoruz başta. Ulan bir hit de bana vurdu. Neyse vurayım, sıkıntı yok. Vursun bana, önemli değil. Evet arkadaşlar. <clears throat> Biraz kusura bakmayın. Biraz da size şöyle eğitici tadından anlatacağım. Nasıl oynamamız gerektiğinden vesaire falan. Nasıl durmamız gerektiğinden. A D C'ler de keza aynı şekilde bu bilgilerden yararlanabilir. Bak, çok güzel doğuşladı orada Karma'nın skillini. Bizim Kai'Sa'mız. Evet arkadaşlar, alistar bir levelde oldukça geri seviyede. Yani şu an bir iki level olup saldırsalar ve olacaklar çık. Böyle bir dürtmeye çalışalım. Tamam. Güzel bir takastı. Karma'nın yamulttuk resmen bir level olmama rağmen. Şöyle hemen alalım. Karma ve <clears throat> Karma aslında güzel oynadı. iki leveli kullanmak istedi. Fakat Kaisa sıçrasını attı. O bir tık kötü oldu ama sıkıntı yok, toparlarız. Hallederiz. Evet, şu anda da arkadaşlar çok fazla güçlü değilim. Asıl seviyem, asıl güçlü olduğum zaman üçüncü seviye olacak. üç seviyeye kadar, üç, üçüncü seviyeye kadar dilenmece mod on diyebiliriz yani. üçüncü seviyeye kadar safe duracağız. Hatta şu milyondan sonra üç olacağım. Belki girebilirim. Hadi girelim.
Yazık kafana.
Hmm, okey. Karşılık sıçralar gitti. Neden sıçrattım diye soracak olursanız Karma'ya belki vurur da yakalarım gibisinden düşündüm. O yüzden o şekilde girmiştim. Şimdi yeniden gireceğim Karma'ya. Bye bye.
Nice. Evet. Tertemiz base'imizi atalım. Şöyle bot, pot, pot, şey totem. Zırh. Ana itemler yüklendi. Evet. Tekrardan devam bakalım lane'e. Haydi bakalım uçalım lane'e. Bay bay. Çok güzel bir şekilde bunu da aldık. Evet. Tekrardan geldim. Sana bir bay bay diyeyim. Öyle hemen hareket hızımızı alalım ve tekrardan lane'e gidelim. Arkadaşlar tekrardan güzel bir şekilde girdik. Aldık skorumuzu gördünüz. Size de bu tarz böyle oynamaları tavsiye ederim. Güzel bir şekilde. Nerede nasıl girdiğimi gördünüz. Umarım size eğitici ve güzel bir şekilde destek katkı sağlar diyorum. Tabi burada A D C'nizin katkısı da oldukça önemli dostlar. Böyle minyonlar tutaraktan burada minyonda freeze yapabilirsiniz. Ve kaisa şu an batırdı. Hmm, bak bu kötü oldu işte. Ne kötü oldu bayağı bu. Nice. Güzel. Hay amına.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs> Ey menzili yetmedi kanka ya. Ya bay bay. Ben kimi Kaisa'yı çıkaracağını düşünüyor. Akıllım. Akıllım ben varken Kaisa'yı çıkaracağını düşünüyor orada. Arkadaşlar bu oyunda gerçekten A D C faktörü de çok önemli. Yani yanınızdaki taşıyıcı karakterin sizinle anlayışlı bir şekilde aynı kafada oynayıp size benzer bir şekilde oynadığı zaman oyun resmen muah, bal dök yala hesabı oluyor. Mükemmel. Harika bir şey oluyor.
Anlıyorum.
Az önceki sıçramı saymayın zaten. Öyle bir sıçra falan yoktu az önce. Siz öyle bir şey yapmayın yani. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir dipnot geçeyim. Dakika on beş yirmiden sonra falan artık A D C'niz de belli bir seviyede kastıysa artık lane'de gezebilirsiniz. Niye öyle oldu ki? Bye bye.
İşte bu kadar. Nasıl oynadık ama? Harikaydık. Atlayın ona da. Ah be. Tutsaydım var ya. Arkadaşlar böyle önde olduğunuz maçlarda ilk itemden sonra demir sollardan sonra alistar genelde bu iyi gidiyor. Önde olduğu zaman Zekeri'nin ahengi, eğer arkadaşını savunmak istiyorsanız şövalyenin odağını öneririm. Daha sonrasında bir de bu çeviri zırhın altı seviye dikenleyerek alırsınız. Karşı takımın iyileşmesini engellemiş olursunuz. Bay bay. Arkadaşlar güzel ve temiz bir maçtı. Alamet de açılmış zaten. Bu saatten sonra karşı takımın çevirmesi imkansız. Güzeldi. Nasıl bot lane'i, yani bizim ormancımız Sylas bir defa mı iki defa mı ne geldi sanırım. Onun haricinde hep kendimiz oynamaya çalıştık. Nasıl bu şekilde oyunu domine ettiğimizi görmüşsünüzdür. Yani Alistar gayet güzel, güçlü ve karşı tarafta da güzel bir şekilde oynarsanız iyi bir şekilde. Bu arada kim sıçrattı onu görmedim ben ya. Niye kuleden hasar aldım ya? O ölüyordum. <laughs> Arkadaşlar güzel bir maçtı. Buraya kadar eğer izlediyseniz, izlediyseniz çok teşekkür ediyorum sizlere. Kısaca hemen size şöyle bir hasar tablosunu da göstereyim. Daha sonrasında videoyu kapatacağım. Kaisa güzeldi. Onurunuz verelim. Bu arada arkadaşlar oyun butonları onuru verebilirsiniz arkadaşlarınıza. Ve vermeni de tavsiye ediyorum. Güzel bir şekilde etkiliyor, yükseltiyor, geliştiriyor sizi. on iki level vermiş.
Puh amına kodumun götü.
Allah cezasını vermesin. Seni Elo cehennemindeyiz şu anda. Doğru düzgün bir şey vermiyor. Hasar tablosu da bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.